Merhaba arkadaşlar. Akkoyunlu Vlog kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde bugün tavuklarımızın yanına geldik. Çiftliğimize. Tavuklara hasıl yapımı hakkında bilgi vermek istiyorum size. Hasıl bu şekilde buğdaylarımız. Bunları bir gün suyun içinde bekletiyoruz arkadaşlar. Bakın yumuşacık olur zaten. Bir gün bekledikten sonra bu şekilde kaplara koyuyorsunuz. Şöyle yaydırın. Bunu günübirlik, günde iki üç kere olmak suretiyle suluyoruz arkadaşlar. Bir haftaya kalmaz zaten buğdaylarımız başlıyor çimlenmeye, filizlenmeye. Bu ne işe yarıyor peki? Ee, tavukların tüy döneminde, yumurtlama dönemlerinde verimini arttırıyor. Yani e, kaybettikleri vitaminleri daha çok kazanmasını sağlıyor. E biz kuru buğday da veriyoruz diyebilirsiniz. Doğrudur, okey. Ama e, çimlenmiş hasıl buğday her zaman iki üç kat daha fazla proteinlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.